Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şuradaki iki renk ipimle iki sırada giden bir model paylaşacağım. Modelimizin alt sırasını buradaki krem rengi ipimle yapacağım. Şöyle ben hemen rengini de söyleyeyim size. Altın Başak 648 numara ipimle. Üstünü de şuradaki yeşil renkli ipimle yapacağım. Renk numarası 745. Altın Başak yine bu da. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Modelimizin alt sırası çok kolay arkadaşlar. Üst sırası da yine kolay. Üst sırasını yaparken de zorlanmadan yapacaksınızdır. Hemen şimdi ilmeğimi oluşturuyorum. İlk etapta ilk sıramdan, ilk kutucuğumdan giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ilk etapta. Bir örümcek yaptım. Şu şekilde. İki kez baş aldım. 2 tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Bu yaptığım zincirimin en dibine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım trabzan ve zincirimin arasından giriyorum. Burada bir yuva oluşturdum. Şimdi buradan aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. 5. sık iğnemi tam biraz önce battığım yere battım. Buradan bir tane zincir çektim ve bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 2 tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğuma batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım.
Tam örümceğimin tepesine, zincirimin de dibine batıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Trabzanımla zincirimin ortasına baş almadan battım. Buradan aşağıya doğru yine sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5.'yi burada örümceğimin tepesine battım. Bir tane yine zincir çektim. Bir örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından batıyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. Önce bir, sonra 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Battım 2 trabzan arasından. Buradan aşağıya trabzanımı sık iğne doldurarak iniyorum. 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. 5. sık iğnemi şurada örümceğimin tam dibine batıyorum. Bir tane zincir çekip devam ediyorum arkadaşlar modelime. Şöyle göstereyim ben modelimizi. Modelimizin oluşumu bu şekilde olacak. Ben hemen burada biraz daha tam yapayım. Üst sırasına geçeyim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim, ben altını tamamladım. Şimdi hemen üstünün yapımına geçelim. Ben birazcık ipimi de sardım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım yuvadan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Yine aynı yuvadan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Yine aynı yuvadan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yuvadan girdim. Burayı 5'e tamamlıyoruz arkadaşlar. 5 tane taç yaprak yapıyoruz. Çiçeğimizin taç yapraklarını. Şu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum şimdi. Yan taraftaki yuvama giriyorum. Baş almadan.
Burada da yine aynı şekilde 5 zincirimi çekip baş almadan yuvama batıyorum. Yine 5 zincirimi çektim. 5 zincirimi çektim. Battım yuvamdan. 5 tane daha çekiyorum. Dediğim gibi zorlanmadan yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Kolay, çıtı pıtı da oldu. Ben çok beğendim. Renklerini siz işleyeceğiniz yazmaya göre de uyarlayabilirsiniz. Şöyle 4 tane zincirimi çektim şimdi. Buradan yan tarafına giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekip yine aynı şekilde devam ediyorum. İki sırada çok çabuk ilerliyor arkadaşlar. Böyle birden fazla yazma işleyecek olanlar için ideal bir model. Çiçekli yazmalara da gidebilir. Düz renk yazmalara da gidebilir bu model. Düz renk yazmada işlenecek olursa yazmanın rengine göre tığlamasını ve üstünün çiçeklerini ayarlayabilirsiniz. Çıtı pıtı narin bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle 5 tane oldu arkadaşlar. Burada yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yandaki yuvaya girdim. Bakın çok çabuk ilerliyor. Dediğim gibi çok kolay. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Bu çiçeğimi de tamamlayayım arkadaşlar. Size göstereyim. 5 tane zincirimi çektim. Battım. 5 zincirimi çektim. Şu şekilde. Bu çiçeğimi de tamamladım. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Yandaki yuvama giriyorum. Ben şöyle göstereyim size. Kalıp gibi durabilecek de bir model arkadaşlar. Şu anda ütülenmediği halde çok güzel, çok kalıp gibi durdu modelimiz.
Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını ben Instagram sayfama bırakıyorum arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha birçok güzel modellerimin bütün fotoğrafları orada mevcut. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun altındaki abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Yine videonun altında beğen butonu var arkadaşlar. Ona da basarak videomu beğenerek bana da destek olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.